Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere soğanla sarımsak dikeceğim saksıya. Her an hani elimin altında yeşil olması için yani yapılan bir şey gördüğünüz gibi, ama ilk önce başlarını almam lazım. Başlarını aldığım zaman daha çabuk çıkıyor.
Öyle mi?
Hı hı. Bak görüyor musun yeşilin içindeki yeşili?
Hmm.
Hazır vaziyette. Bu yazdan aldığım sarımsaklar Mustafa turşu için aldıydık ya.
Evet.
Bu onlar. Dedim neden yeşilini yemeyelim. Hani kış ayında da güzel olur. Cacığa falan. Bu sarımsağımız.
Ne güzel.
Diktik arkadaşlar. Bunu bir kenara alalım.
Evet.
Çok az bir can suyu ilave edeceğim. Can suyunu.
Hı.
Şimdi soğanlarıma geldi sıra. Gördüğünüz gibi soğanlarımı da başına aldım.
İki tane mi dikiyorsun zaten?
İki tane dikiyorum.
Bir saksılar zaten ufak, ikişer tane.
Zaten bak bak görüyor musun bak.
Hmm, harika.
Zaten bir yandan da gördüğünüz gibi toprağımı da ilave ediyorum. Az bir de hemen bir can suyu ilave edeyim şöyle.
Bir hafta sonra bir bakalım ama usta.
Bir hafta sonra görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar diktiğim sarımsakla soğan 10 gün sonra gördüğünüz gibi bak 5 tane dikmiştim. 2 de soğan dikmiştim. 10 günde bu kadar oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Oo, maşallah maşallah.
Bunları size göstermek istedim.
Ne güzel olmuş.
Çıktı bak 10 günde bu kadara çıktı.
Evet.
Mustafa. Güzel oldu.
Değil mi? Bir 10 gün daha olursa soğanları yiyeceğiz, sarımsağını.
Oo, evet, evet, evet.
Şey gibi olacak.
Ekmeğine dur ye.
Kaçar tane diktiydin hanım?
İkişer tane dikti. 2 soğan diktim işte. 5 tane de sarımsak diktiydim.
Saksı kaç tane diktiydin saksılara?
Saksılara çok diktim de onlar duruyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi soğanlarım, sarımsaklarım büyüdü. Gördünüz mü?
Harika olmuş.
Evet.
Maşallah.
Taze taze ye.
Evet.
Şuna baksana, büyüdüğünden de dönüyor geri.
Gördünüz arkadaşlar, soğanlarım, sarımsaklarım büyüdü. Şimdi onları ben toplayacağım, makasla keseceğim.
Şimdi birer tane diktiydin, kendin görsettin. Sonra üçer tane mi diktin sonra?
Şimdi birer tane diktim. Bir haftalık gene çektim, 10 günlük gene. Ondan sonra bir 10 gün daha geçti. Bu kadar oldu.
Oy maşallah.
Gördün mü? Yani 20 günde büyüyen sarımsak, soğan. Zaten bunlar çillendiği için alttan zaten yeşilleri geliyor.
Harika. Bak evet.
Videonun başında da gösterdim ya, kestiğimde dikerkene.
Hmm, harika olmuş.
Bu da bizim seramız.
Taze taze ye. Yani soğan, sarımsak taze almana gerek yok.
Tabii canım, tabii tabii.
Evinde dik yetiştir.
Tabii ki.
Harika.
Bu da bizim seramız Mustafa.
Evet, doğru.
Gördüğünüz şimdi bunları
Hı.
toplayacağız. Ne derler?
Öyle mi? Hmm.
Arkadaşlar soğanlarımı, sarımsaklarım toplama zamanı geldi. Ve de büyüdü maşallah, bak geri dönüyor.
Hmm.
Şimdi toplayacağım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bu kestiklerim var ya Mustafa.
Evet.
Aynen sürecek geri. Hiç değişen bir şey yok.
Ne güzel.
Hiç. Aynı tazeliğini geri verecek. Bu sarımsağımız.
Oo. Hı.
Bak. Bu da soğanımız.
Allah. Hı. Harika.
Evet. Gördün mü Mustafa?
Oo.
Bu da ikinci. Bu da sarımsağımız.
Ekmeğine dürdür ye.
Oo, ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Çok güzel oluyor.
Vay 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 vay. Harika.
Bunlar var ya sürer.
Evet.
10 güne kalmaz sürer bunlar.
10 gün sonra bir daha çek hanım.
Evet. Arkadaşlarla paylaşırım.
Ne güzel.
Gördüğünüz gibi soğanlara bak maşallah.
Maşallah ya. Allah. Ya bu da bir beceri evinde saksı yapmak.
Bu şöyle bak, mesela sera yapıyorlar ya. Dedim ki ben de serayı ben de evime getireyim dedim.
Ne güzel.
Mutfağıma getirdim serayı. Ben de mutfakta büyüttüm soğanımı.
Yani balkona bile çıkmana gerek yok.
Yok yok, kış günü ne yapacağım balkonda? Mutfağımda güzelce elimin altında her an.
Evet. Ne güzel.
Her an hemen canın istedim ekmeğine dür.
Afiyetçe ye.
Evet.
Afiyet olsun.
Bak.
Harika. Ne güzel. Oo.
Bak Mustafa, bunlar gerçekten çok güzel oldu.
Vallahi harika oldu. Şimdi bir de bana ver yani ekmek.
Arkadaşlar soğanlarımı aldım. Biraz da sarımsak alayım. Gördüğünüz gibi ben bunları bir yıkayayım.
Ne yapacaksın hanım? Ekmeğin arasına koyacaksın.
Tabii canım, ekmeğin arasına koyacağım.
Maşallah.
Gördün mü Mustafa? Sarımsakla soğan. Bak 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 bak.
Ben yerken mi çekeceğim?
<laughs> Oo, kütür diyor Mustafa.
Hmm.
<laughs> Gerçekten taze daha bir bambaşka değil mi Mustafa?
Harika. Hı.
Soğanlarım, sarımsaklarım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Maşallah Mustafa da yani hiç affetmedi.
Hı.
Soğanla sarımsağı dürdük ekmeğe yiyor.
Vallahi güzel olmuş hanım. Harika.
Gerçekten.
Evet.
İçini mi açtı?
İçim açtı vallahi.
<laughs>
Arkadaşlar <clears throat> evinizde bunu yapabilirsiniz.
Tabii tabii, ne demek yani?
Balkonunuzun bir köşesine veya mutfak taşınızın bir köşesinde ya biz mutfak taşımızın köşesinde yaptık, büyüttük.
Ya nasıl hani çiçeği büyütüyorsun evinde?
Heh. Heh.
Aynı bu. Bak şimdi şöyle. Bak kestim. Bunlar bir 10 güne kalmadan aynı bunun gibi olur.
Hı. Bir hafta sonra gene çıkar bundan.
Aynısı olur. Tabii tabii tabii, hemen çıkar hemen.
Herkese tavsiye ederiz.
Çok da güzel oldu değil mi Mustafa?
Hı.
Afiyet olsun Mustafa.
Teşekkür ederim canım.
Hadi.
Beraber olsun.
Ne söyleyeceksin arkadaşlara? <laughs>
Valla işte dedim hanım, herkese tavsiye ederim.
Evet.
Evinize yapabilirsiniz bunu.
Tazece değil mi?
Hı.
Tazece. Canın istediği zaman.
Bir hafta 10 gün sonra yiyebilirsiniz yani.
Evet tabii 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 oldu. Hadi. Hoşça kalın arkadaşlar. Dostça kalın. Bizim kanalda kalın. Bu da bizim küçük selamımız.
Abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyoruz. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın, dostça kalın, bizim kanalda kalın.